Evet sevgili arkadaşlar, şu an şeftali budaması yapacağız. Şeftalimizi şöyle gösterelim. Şeftalimiz bir yaşında.
Evet.
Evet, Zafer Bey'den erkenci bir cins.
Erken, erkenci bir cinsimiz.
Evet, Zafer Bey'den ve e, kayınbabam Yılmaz Bey'den işin detaylarını öğreneceğiz bugün. Evet.
Görüldüğü gibi şeftalimiz çiçek de açmaya başlamış.
Sendeyiz abi.
Biraz geç kalınmış sanırım.
Evet. Adana'da iklim biraz bu sene farklı olunca bugün iki Şubat iki bin yirmi bir.
Evet.
Evet, nereden başlayacağız, nereleri keseceğiz?
Evet, genel itibariyle iç dallarımızı alacağız. Hastalıklardan korunmak için, meyve kalitesinin daha güzel olması için, meyvenin daha güzel renklenmesi için ne kadar seyrek yaparsak ağacımızın içini o kadar güzel güneş alır ve meyve kalitemiz de, rengi, meyve rengi de o kadar güzel olur.
Evet. Hemen o zaman başlayalım, hem de görelim.
Evet. Şöyle içerideki dallarımızı alalım ilk önce.
Evet, içeriye giden dalları, evet, içe bakan dallarımızı kesiyoruz.
Şöyle içe bakan dallarımızı. Evet. Evet.
Acımıyoruz değil mi?
Yok, kesinlikle. Ne kadar güzel budarsan o kadar güzel meyve verir.
Evet.
Evet. Görüldüğü gibi ağaç şimdiden hava almaya başladı.
Çok güzel. Başka ne yapacağız burada? Nereleri keseceğiz mesela?
Mesela ağaç, ağacımızı üç dört dal üzerine bindireceğiz. Şemsiye tarzı yapacağız.
Evet.
Dalı, alttaki dalı yere ya
Şu aşağıdaki dallar mesela uzadığı zaman yere eğilir, şey yapar. Bunu önceden tahmin edeceğiz eğileceğini. Ona göre dalı budayacağız. Ona göre şekil vereceğiz. Mesela şu dalın iki dal birbirine çok yakın.
Birbirine rakip olmasın diye kestik.
Evet. Birbirine rakip olmayacak kestiğimiz dallar. Bir de keserken dışa bakan gözlerin üstünden alacağız.
Görelim, yakından görelim.
Evet. Mesela şu ağaçta dışa bakan gözler, şu çiçek gözü.
Mesela. Evet, evet.
Ama şuradaki mesela şey dışa bakan bir göz.
Mey, meyve gözü bak.
Evet.
Evet.
Şu, şu altta.
Onun üstünden alacağız. Şu şekilde.
Meyve meyve gözleri belli.
Evet.
Şu
Çift tomurcuklu
Bakalım meyveler.
görüldüğü gibi
olan.
Evet.
çift do, e, domurcuk oluyor. Meyve gözü.
Evet.
Meyve gözü bunlar. E şimdi burada yukarıya giden dalı, ağacı güçlendirmek için yukarıya giden daldan da
Hmm.
Evet.
almamız gerekiyor.
Evet.
Tamam, oraları da keselim.
Yukarıya giden daldan şuradan tepeden
Mesela şeftalide tüm dallarda budama yapılıyor. Sebebi de nedir? Örneğin şu daldan şu şekilde kestik. Yine dışa bakan gözden.
Evet.
Seneye buradan ışkın çıktığı zaman bu ışkından alacaksın meyveyi. Bu dal artık ölür.
Anlaşıldı.
bu seneki daldan yeni sene meyve alma
İmkanımız yok.
olasılığı yok.
Evet.
Şimdi şu tepeye giden dallar da şey yapalım. Biraz fazla yüksek, hani da ağacı güçlendirmek için ağacı güçlendirmek için tepeye giden sivri dalları da alıyoruz.
Evet.
Tamam, alalım bunları da alalım.
Çok dal çok meyve demek, çok meyve de çok kalitesiz meyve demek.
Şunu.
Meyvemiz orta halli olursa meyve kalitesi de güzel olur. Evet.
Aslında aslında her dalda, her mey dalda meyve gözü meyve gözü olarak
Evet.
Evet.
üç tane dört tane bırakmak daha uygun. Kaliteli meyve alma adına.
Evet.
Şu dalı, şu ileri giden dalı da alalım.
Nasıl?
Şunu.
Alacağız.
Bir makas daha vereyim baba.
Yok yok yok. Şeyde.
Sen de gel.
Az az geriden al. Şu alt dalı da alabilirsin öndekini.
Evet.
Görüldüğü gibi şu dalla, şu gözler, şu gözler hep meyve gözü.
Bayağı açıldı evet şuralar.
Meyve gözü.
Hmm, çok güzel. Şu diğer dal kaldı.
Mesela kaliteyi yakalamak için daha da seyrekleştirebiliriz. Hatta şu dalı da şu şekilde çıkartabiliriz. Zaten şurada da meyve var.
Tamam.
Bu dallarda da meyve var. Şu dalı da çıkartabiliriz
Güzel.
Ha,
hatta.
Tamam.
evet, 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 evet.
Şu anda çok kaliteli bir meyvesi olur bu dal.
Bakalım orayı yakından görelim hemen şöyle.
Evet.
Gayet güzel. Evet.
Harika oldu.
Tamam. Buraya gelelim. Diğer dala.
Mesela bu ağacı genç bir ağaç. Bunun bu sene aynı zamanda şekil budaması da yapıyoruz. Ee, kaç tane örneğin bu ağacı kaç e, ana dala oturtturabiliriz? Görül, görünüşe baka üç tane ana dala oturtturacağız bu ağacı. Bir bu olacak.
Evet.
iki, üç. Seneye bu dallar yaşlandığı zaman kesilebilir ve şu dallardan çıkan, hatta şimdi bu sene de kesilebilir. Çünkü niye? Şu dallar
Buralardan
Evet.
bununla engel, birbirine engel oluyor.
Doğru.
Büyüyecek bu ağacımız ileride büyüdüğünü düşün. Evet. Şimdi mesela ne yapacağız?
Tamam.
Şu dal, evet.
Evet orada evet.
Şu şekilde dışa bakan gözlerden alacağız.
Çok güzel.
ben de dallar biraz seyret.
Hmm, çabucak.
Şu şeyde tepeye giden kısmını da kes. Şuradan yukarı. Buralardan bu sene buralardan patlayacak.
Evet.
Buralardan fışkın verecek ve buralardan da yeni sene meyve dalı bırakacağız yani.
Evet. Yani gelecek senenin de hazırlığını şimdiden yapıyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Şimdi, yoksa şimdi bu tepeye fazla gitmeden
Evet, orayı şimdi nasıl keseceğiz en tepeyi?
En tepeyi şu şekilde keseceğiz.
yani fazla
Şuradan dışa bakan gözden çıkacak yine.
Evet.
Şurada göz var dışa bakan.
Dışa bakan gözden dal çıkacak. Evet, tamam.
Yani bu şekilde tekrar devam edecek.
şunu alabilirsin ya. Şunu.
Tamam, yeter.
Buralardan, buralardan bak şuralarda bak yine gözler var. Bu çıkacak olan gözler yeni sene meyve dalı olacak yani.
Ama
Evet. Tamam, teşekkür ediyoruz. Bitti mi şu an budamamız?
şu an budamamız bitmiş görünüyor.
Şu anda bunu
Evet.
Tamam. Teşekkür ediyoruz bu güzel bilgilendirme için.
Kusurlar, kusurlarıyla.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.